Evet. Butik, moda evi gibi yerlere koltuk ve benzeri ürünler satmak caiz mi? Yani satılan şey koltuk. Bu koltuğu nerede kullanacağını bilemezsiniz ve diyelim ki bir moda evinde koltuk var. Koltuk sonuçta orada oturmak için kullanılacak gene. Yani başka bir şey için değil. Ama onun üzerinde çırılçıplak bir kadını oturtur fotoğraf çekerler. Ama insan gibi kullanırlar. Onu siz bilemezsiniz. Dolayısıyla yani böyle bir yere koltuk satmak haramdır diyemeyiz. Ama kişinin kendisi kalbi rahat değilse, yani ben vereceğim bu koltukla bunlar orada pis işler yapacaklar, ben de buna yardımcı olmuş olacağım diye böyle bir düşüncesi varsa, takva olmaya çalışıyorsa satmaması daha uygundur. Ama diyelim ki sattı, yani sattığı şey helaldir, yaptığı şey ticarettir. O koltuğu kullanan da eğer üzerinde kötü bir niyetle ya da daha doğrusu haram bir iş için kullanıyorsa onun günahı ona aittir. Helal bir iş için de kullanabilirdi. Onu siz bilemezsiniz. O zaman herkesin sattığı malın müşteri tarafından nasıl kullanılacağını bilmesini şart koşmamız gerekecek. Yani bir malı birine satabilmek için, bunun helal olması için onun nasıl kullanacağını bilmen lazım gibi uygulanması mümkün olmayan bir şart koşmamız lazım. Bu şekilde ticaret olmaz. Zaten müşteri de bunu söylemez.